Değil mi ağam?
Haber ettim, gelecek.
Ağam şu iş bir tatlıya bağlansa.
Çocuk gibi davranıyorsun Süleyman. Bacın bir hata işlemiş. Sen derdine yanacağına olaylara kılıf arıyorsun. Oh, benim bacım böyle bir hata işleyecekti ki bir saniye bile gözünün yaşına bakmazdı.
Zeyşan sadece benim bacım değil ağam. Kötü günlerimde ilk yanımda olandır. Can yoldaşımdır, bacımdır, her şeyimdir. Ondan vazgeçmek kolay mı sanırsın ağam?
Onursuz adama can yoldaşı bile 2 gün sonra sırtını döner aslan.
Selamünaleyküm ağam.
Aleykümselam Halil. Boran Ağa ne dedi? Ne zaman kıyılıyormuş nikah?
Bilmem ki ağam. Beni yanına aldırmadı. Kapıda bekletip yarın gelsin demiş. Yoksa ben bu dakika evlenmek isterim Zeyşan'la. Süleyman abi biliyorsun. Sevdalıyım kardeşine.
Daha ne düşünüyorsun Süleyman? Görmüyor musun? Ağan ikinizle de oynuyor. Böyle oyalayıp bu gece de kız kardeşini kaçırtacak. Yarın da yalanları size sıralayacak. Olan sana olacak. Eğer töreyi yerine getirmezsen yarından sonra kimse yüzüne bakamayacak.
Yine buraya sığınmışsın.
Evde bana ait pek bir yer kalmadı. Kendimi iyi hissettiğim her yerde duvarlar büyüyor. Bir tek burası kaldı bana ait.
Ne yapayım Boran? Ben inandığım şeyi savunuyorum. Zeyşan'ı o tecavüzcüsüyle evlendirmesine göz mü yumsaydım?
Sıla, töre için başka şansımız yok. Bunu anlamıyorsun. Eğer onunla evlenmezse hayatından olacak Zeyşan.
Her zaman başka bir yol olmalı. Üçüncü bir yol olmalı. Sen onların ağası değil misin? Bulmalısın.
Benim elimden bir şey gelmez. Hayatta maalesef hep iki yol vardır. Birinden birini tercih etmek zorundasın.
Bir şey ya vardır ya da yoktur. Haksız mıyım?
Ağam, Süleyman geldi. Seninle konuşacakları varmış. Sarhoş biraz, haber edem dedim.
Tamam, geliyorum.
Süleyman kim?
Zeyşan'ın abisi. Hoş geldin Süleyman.
Ağam, ver Zeyşan'ı gideyim.
Ne o? Ağa evine güvenmiyor musun Süleyman?
Estağfurullah ağam, ondan değil. Ama Zeyşan'ı bana ver gideyim.
Süleyman, sen şimdi git. Yarın bunları oturur uzun uzun konuşuruz.
Olmaz ağam, gidemem. Zeycan'ı almadan gidersem...
Kimsenin yüzüne bakamam.
Şimdi mi abi olduğun aklına geldi? O tecavüzcüyle evlendirmesine razıydın ama.
Ne tecavüzcüsü? Halil mi?
Sıla, sen bu işe karışma.
Ne biçim bir abisin sen Süleyman? Kız kardeşin durumunu görmüyor musun? Dönüp kendi hatalarınıza bakacağınıza kızın üstüne daha fazla gidiyorsunuz.
Sıla, sana sus dedim.
Ağam, ver Zeycan'ı gideyim.
Zeyşan'ı sana vermeyeceğiz. Verelim de öldür değil mi?
Zeyşan'ı ver alıp gideyim ağam.
Kimsenin yüzüne bakamam.
Bu ne demek oluyor Süleyman? Sen bana silah mı çekiyorsun?
Ondan değil ağam. Bana çok iyiliğin dokundu. Abime yardım ettin. Ekmeğini yedim. Affet beni ağam. Ama Zeycan'ı alıp gitmem lazım.
Süleyman, hadi şimdi beni kızdırmadan git. Bugün sana kız falan yok. Yarın ayık kafayla gelirsin konuşuruz.
Benim zamanım yok ağam. Zeycan'ı şimdi alıp gitmem şart.
İstediğin kadar doğrult o silahı. Zeyşan'ı başta ben vermeyeceğim sana. İyi bir abi olsaydın da sahip çıkabilseydin kız kardeşine.
Haklısın gelin ağam. Ben iyi bir ağabey olamadım.
Hayır! Süleyman.
Perişan, eşim dostum uyansın, İmdadımın vakti, elime biri uzansın. Başı dumanım, çare tutmayanı, sılaya giden döner be bir gün. Başı dumanın çare tutmayanı, sılaya giden döner be bir gün.
Hepsi benim yüzümden oldu Ayşe. Katil oldum ben.
Öyle deme gelin ağam. Senin elinde olan bir şey değildi ki. Süleyman kafasına koymuştu besbelli. Allah günahlarını affetsin.
Sıla, odana çık. Ortalıkta dolanma. Zaten olayları bu hala sen getirdin. Bırak da ruhu rahat etsin.
Buyur ağam.
Bu gece zor bir gece olacak. Gözünüzü dört açın.
Emrin olur ağam.
Kuş uçurtmayacağız ağam.
Kolay gelsin.
Sağ ol ağam. Ne o, üşüdün bakıyorum.
İrkildim işte, ne var?
Senin uykun da gelir şimdi.
Sen kendine bak. Ben bir çay alıp geleyim. İstersen sana da getireyim.
İyi bari getir de içelim. Haydar. Haydar sigara da getir. Hay Allah kahretsin. Ulan bir işe yara be.
Oğlum ölüyor muydun? Koptun geldin arkamdan hemen. Kapı adamsız kalır mı hiç? Boran ağam görse öldürür bizi.
Bir dakika ne olacak? Hem ben etrafı kolaçan edip öyle girdim içeriye. Kimse yoktu.
Ha. Buyur buradan yak. Kapıyı da açık koymuşsun.